E, totalde iki yıllık bir firma geçmişimiz var. Fakat üç yıl önce yaptığımız bir projeyle e, Amerika'da San Diego Üniversitesi ile beraber ortaklaşa bir proje yaptık. üç D optik taramayı da hastanelere, estetik operasyonlarına, medikale, e, mimari tasarımlara, tarihi eser taramaları ve arşivlemelerinde birçok yerde kullanıyoruz. Kuyumculukta gibi birçok sektörde kullanıyoruz. Mühendislik firması olduğumuz için e, hem tarama hem tersine mühendislik hizmeti veriyoruz. En basit örneği medikal sektöründe, estetik operasyonlarda hastanın ameliyattan önceki ve sonraki hallerini gösterebilmek için hastanın ameliyata girmeden önce bir yüz maskesini alıyoruz mesela. Yüz maskesinin üç boyutlu printerlarda bir baskısını alıyoruz. Daha sonra bu baskının üzerinden doktorlarımız bir maske çıkartıyor ve maske üzerinde atıyorum burun operasyonları. Burnu düzeltiyorlar. Düzeltilen burnu tekrar tarayıp bir maske daha alıyoruz ve hastaya ameliyattan önce bakın sizin burnunuz bu şekildeydi, ameliyattan sonra bu şekilde olabilecek şeklinde bir prototip sunabiliyoruz. Bu da hasta ameliyata girmeden önce kendi burnuna dokunmuş oluyor prototip üzerinden. Eskiden bunu bilgisayar ortamlarında yapıp resim olarak gösteriyorlardı. Artık elinizde bir üç boyutlu data olmuş oluyor. Bunu bir şey olarak düşünebilirsiniz. Aslında sanayide bir devrim olarak düşünebilirsiniz.
Yani C N C'lerdeki.